İyi akşamlar. Kervan Gıda günlük grafik. Ya maşallah mumların boyları öyle uzun ki Kervan Gıda'da. Kervan Gıda'nın zaten standart günlerde de mum boyları uzun. E bu da kademesizlikten kaynaklanan bir şey. Yani kademelerde çok fazla muhtemelen alıcı yok aşağılarda. Ee, biraz da ondan kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Yani bir şeyde mumların boyu çok uzunsa böyledir. Yani o kademeler boştur çoğunlukla. Yani dikkatimi çekti. Şimdi bu kadar senet e, videosu yapıyorum. Yani bu kadar uzun mum gün içinde artıya gitmiş, eksiye her şey olmuş yani burada. Her rüzgarı yaşayan bir e, karakteri var bunun. Ya bu çok zor bir tablo. Anlatması da benim için çok zor bir tablo. Tabii çok negatif. Bütün ortalamaları kırmış. elliyi kırmış, sekizi kırmış, yirmiyi kırmış. İşte yani kırabileceği ne kadar ortalama varsa kırmış. Gelmiş on bir doksan desteğini unutmuş. Ya bunu hep söylüyorum. Geçen hafta sıklıkla bahsediyordum pek çok videoda. En iyi boğa sezonunda bir stopunuz olsun diye. Şimdi biz burada geçen e, ben benim videolarımda on dört olarak orada on üç seksende çizilidir de çizgi. Ben on dört olarak söylüyordum. Herhalde üstüne gitmedikçe on dördün rahatlamayacak diye tahmin ediyordum. E, on dört kırka kadar bir açılış yaptı Cuma günü. Bütün borsayla beraber. E, gayet de olumlu güzel bir akım aslında. Güzel de bir yere geldi. Şimdi burada on dört kırkın üstünde kapanış iki tane var. Eski fiyatıyla kaça geliyor? Bir işte yirmi sekizde çarpın. bir yirmi sekizde. Eski fiyatıyla on yedi küsürlerde herhalde orada. on sekiz mi? Yoksa öyle bir yerlerde aşağı yukarı. Ee, o kısmın üstünde zaten kapanış yapamıyordu. Yapamamıştı. E, dolayısıyla o zirvede e, satış, ilk gelen satış dalgasıyla beraber satmak kolay oldu piyasa için Kervan Gıda'yı. Oradan çok sert satış yedi. Ya bunu hep anlatıyorum. Diyorum ya, bir stop noktası olan kurtardı kendini. Yani bütün borsa için söylüyorum. Kervan Gıda için söylemiyorum. Bir stop noktası olmayan çok e, acayip tepelerde maalesef e, kalmış oldu. Öyle bir görüntü var şimdi. Kervan Gıda'da bu satışlar sert oldu. Kademeler boş diyorum ya, belli ki boş. Bu kadar uzun boylu mumlar e, gün içinde eksiler artılar falan yapabiliyor. E, geldi on bir doksan desteğine dayandı. Şimdi on bir doksanı kırmıyorsa ya hiç olmazsa işte takılır, artı yapar, eksi yapar. Bir bakarız yani ne oluyor arkasında. on bir doksan kırılmadıkça tekrar alıcılar gelecek mi orada, çıkacak mı sahneye? Şimdilik tabii bu haliyle negatif. Yani on bir doksan desteğine muhtaç. Ee, kırılırsa on bir altmış ve on bir yirmi var altta. on bir yirmi dibi e, burada son e, harekette önce orayı izliyorduk. Orada e, genellikle kapanış yapmadı son dönemlerde. on bir otuz civarlarında herhalde. otuz kırk mı? Tam kapanış olarak söylersem. Yani tabii on bir otuz altı otuz beş civarlarında kapanış yaptı ama tabii on bir altmış birden sonra o kısım görülmez. E, on bir yirmiye doğru bir hareket ihtimali de artabilir. Dolayısıyla destekler böyle. Yani yukarı bir hareket elbet ki yok e, bu tablonun içinde ama bir düzeltme ihtimali çok yüksek bir hareketle düştü. Yani çok yüksek bir momentumla düştü. Birazdan bakarız. Yani şuradan da anlayabilirsiniz zaten. Satıcı var mı? Yok. Yani Kervan Gıda böyle eksi eksi gidiyor da İşlem hacimlerine bakın. İşlem hacimleri aslında diyor ki yani abi çok düşük, aylık ortalamanın yarısındayız diyor. Öyle çok da aslında satıcı yok ama işte kademe boş olunca o kadarcık lotla düşüş oluyor. Yani daha önce de gördük pek çok senette çok az lotla çatır çatır düşüyorlardı. Kervan da düştü. Yani <clears throat> bunun önceki hareketi de öyleydi. Bakın e, şu kısımda var mı hacim? Yok. Öyle çok büyük bir hacimden söz edemezsiniz. Çok büyük satı ama alıcı olmayınca işte aynı şey oldu daha önce. Alıcı olmayınca bir önemi yok. Çok satıcı olma. Artık çok az lotla, yani bu günlük işlem hacimleri öyle düşmüştü ki e, dokuz yüz binler, sekiz yüz, yedi yüz binler, beş yüz, dört yüzler vardı galiba ya şu son dönemde, hatta olması altı yüz bin var günlük. Ya bakın öyle az bir hacim, dört yüz bin var. Arada okudum. Bakın şurada dört yüz bin, yirmi sekiz Ekim. Düşersin, dört yüz binle düşersin. Yok ki. Alan yok. E birileri de satmak zorunda demek ki. Nakite dönmek zorunda. E, dolayısıyla bu büyük bir sorun Kervan Gıda için. Bir türlü o şeyi tutturamadı. Yüksek hacimli şöyle alıcılı bir tabloyu tutturamadı. Hep zorlandı. Son dönem biraz bir geldi. Borsa da borsayla beraber oldu. Ama şu an gene böyle bir hacimsiz duruma e, evrilmiş durumda. Yani olumlu bir şey. Olumlu bir şey. on üçün üstünde kapanış verirse bakarız. Olumlu bir şey olma ihtimali var on üçün üstündeki bir kapanışta. Ama on üç geçilemedikçe e, net bir şey söylemek de mümkün değil. R S I otuz sekiz e, yani yirmi puan kendi ortalamasından ayrı durumda. Biraz sert bir düşüş bu. E, bu tür R S I düşüşlerinde genellikle yukarı doğru da tepki bekleriz. Bunun çünkü tam tersi de var. Bakın şurada. E, çok yükselince R S I kendi ortalamasından yirmi puan ve fazlası kadar kopunca genellikle düzeltmeler gelebiliyor. Aşağı giderseniz yukarı, yukarı gidiyorsanız da aşağı düzeltmeler gelebiliyor. E, o yüzden çok ayrılması bir düzeltme ihtimalini de hafiften akla getiriyor. M A C D'ye baktığınız zaman maalesef güçlü şekilde o da negatif bir alanı işaret ediyor. Dolar olarak bakmıyorum. Hiç gereği yok. Ee, tabii ki çok bekleyen varsa yani aylardır onlar için çok üzücü bir tablo var dolar bazlı. Maalesef söyleyebileceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar.